Merhaba arkadaşlar. Ben Esrarengiz Çocuk, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videonun devamını getirdim. Aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorumlarda da devam et abi yazmayı unutmayın. Hadi bakalım devam ediyorum. Bu 3 mas kazan diyor. Ben niye 3 mas kaçanıyorum? Kaçanıyorum. Ben kimim abicim? Ha, 22 lira verdi arkadaşlar. Şimdi teke tek gitmeyeceğim yani. Artık ben yani düşündüm ve hazine avını çiftle oynayacağım. Arkadaşlar diyorlar. SD3 yok. SD3 neredesin? Arkadaşlar benim niye arkadaşım yok diyeceğim. Ben bütün arkadaşları koyuyorum ya. Merhaba benim modum. Arkadaşlar size bir gizem gösterecektim. Bakın Bull'un kemeri tam ona göre değil. Ama Bull'a düşmeden durabiliyor. Merhaba. Yani Bull onunla koşuyor, adam öldürüyor, bilmem ne yapıyor. Mega kutu. Arkadaşlar o değil de yani. Brawl Pass çok iyiymiş abi. Başlar başlamaz arkadaşlar size bir mega kutuyu patlatıveriyor adam yani. Bir mega kutunuz patlıyor yani. Bir mega kutu yani. Ondan sonra büyük kutu alıyorsunuz. Yani elmas aldığınızda yani çok büyük alıyorsunuz. Mega kutu 50 iyileştirme. Ama bakın burada 50. Büyük kutu 100 altın. Büyük kutu, mega kutu. Yani burada mega kutu almak için bayağı bir yırtarsınız kendinizi. Öyle diyeyim yani, çok zor. Görevlerde yeni bir şey gelmiş. Bölümü tamamla. 12 düşman yok et diyor. Ben 12 düşmanın abiyim he. He, Paco ile oynan 6 maç kazan 1000 puan hasar ver. Paco ile oyna 1000 puan hasar vermiş. 40 düşman yok et, tek hasar düşman savaş. Abi 40 düşman ne? Aa, 1800 hasar ver. Arkadaşlar bu arada sesi açacağım. Ha, ses olmuş. Arkadaşlar şu anda yani benim nasıl yani benim oynadığım çeşitli tür, yani ben telefondan değil de yani tabletten oynuyorum arkadaşlar. Tablet. Tabletten oynuyorum. Siz de tabletten video çekmeyin, bana çok kopya çekirsiniz. He. Şaka arkadaşlar, çekin siz çekin. Bana aldırmayın. Ben zaten adımı bile hatırlayamayan bir insanım. Evet arkadaşlar. Şu anda osurak seslerini izliyor bir arkadaşım. Galiba. Allah abi orada ne oluyor? Abi burada mafya kavga var. Git abicim lütfen git. Ona sataşma. O Jolt seni öldürecek biliyorum ben. O Jolt seni öldürecek. Bak çoklu kişiyle sataşsın. Ben de oyum. Yok artık. 11 olmuş adam. Tabi olur. Neden derseniz beni aldı. Başka kim aldı?
Ben onu çok diyecektim de adam 13 olmuş. Ya siz niye bana saldırıyorsunuz? Bırak peşimi, bırak. Aa, öldüm. Zaten oradan dönüp ölmemem imkansız arkadaşlar yani. Önümde Colt, altan, arkamda Nita, bir de şey var. Arkadaşlar burada bana kazandıracaktı tek kişi SD3. Çünkü SD3 galiba öğrendiğime göre yani SD3 erkektir. Neden derseniz Brawl Stars'ta en iyi erkekler oynuyor. Nereden biliyorum diyeceksiniz. Laz. Yani ben çok fazla Laz bunu yap izledim. Ve çok güzel. Laz'a bir sürü yorum gelmiş yani. Yorumları bir de bana atsanız. Lütfen diyorum, bakın bana yorum gelmediği için hassasiyetim bozuluyor abiciğim. Hayır, al sana onu Colt, hayır Colt, hayır. Aa, öldü. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Ne yapıyorsun sen? Anam Barley var, Nita var. Ki sen kimsin? Aa, beni öldüremez ki, beni öldüremez. <laughs> Öleceğim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, şurada herhalde biri var, biri var, biri var. Barley sen burada mısın? Arkadaşlar neden Barley'le sataşmak istiyorum? Çünkü Barley'in canı çok az oluyor. Ve öldü mü? Anam! Anam anam anam. 11 oldum. O da 6 oldu. Saymayı unutacaktım. Allah! Şurada, şurada bekle, bekle, ben ne yapıyorum? Hadi ben, evet arkadaşlar, size göstereceğim bir şey vardı. Onu diğer videoda gösteremedim çünkü. Ha, ne yapıyorsun? Arkadaşlarıma bir şey gösterecektim. Benim 12 düşman yok etti ya. Benim aklım nerede? Arkadaşlar size bir şey gösterip yani videoyu kapatabilirim ya da hiç gösteremeyip kapatabilirim. 32 arkadaşlar, bu altın yumruğu etkinliği süper artık. Neden derseniz altın yumruğu etkinliğinde ben bayağı bir para kasacağım. Yani ne bileyim işte, yani size yükselt falan derse ben diyeceğim ki Barley sen niye oldun? Ya beni niye Barley'e atıyorsunuz? Allah'ım ben delireceğim ya. Barley git sen onları al. Ben de şu Colt'u alacağım. <laughs> Anam bana ateş ediyorlar ama internetim dondu galiba. Galiba ne ya? Barley sataş. Allah dostum çok hızlıyım. Oo Barley arkadaşlar hassas adam değilmiş yani. Oo baba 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 baba. GG baba, GG Rino, GG Rino ama öldü Rino. GG Rino ama öldü Rino. GG Rino ama öldü Rino. Aa, uçuyorum. Uçmayı öğrenen ilk akıllı adam benim. Aa, öldüm Barley, ölme. Ölme, adamın canı ama 3500 kaç bilmiyorum. Sayı saymayı unuttum. 1, 2, 3, 4, anne 5. Anne 5 ne ya?
Arkadaşlar ben bir doğayım, adamı agresifleştireceğim. Jolt'u ben alacağım yani. Jolt'a bir hastalığı var. Öl! Öl, öleceğim. Jolt beni öldürecek. Hayır. Adama ben neden böyle kötülük yapıyorum ki? Aa, ölme. Ya ölen benim adama ölme diyorum ya. Aa, gene unuttum ben. Ağzıma masaya vurdum. Masadaki tozlar ağzıma kaçmış ya. Kaç yıldır silmişim masayı. <laughs> Ne oldu? Arkadaşlar ben yüzümü siliyorum. Bu arada yeni video yani siz bir like patlaması yaptın. Evet, sen oraya git yavrum. Orada Rosa şeyle varsa seni alsınlar. Arkadaşlar Rosa'yla yani ben yani Bull ya yani Rosa'yla El Primo'yu da bu. Onlar çok iyi bir takım. Neden derseniz yani Rosa yumruk, yani El Primo da yumruk. Hadi git yavrum git. Git yavrum git gidelim. Ya şu Flixo denen adam da herkesi ya tövbe estağfurullah. Şu Flixo denen adam her kimse herhalde biz o adamı yeniliriz. <laughs> Arkadaşlar yenildik herhalde. Evet, evet yenildik. Bu da özel gücünü boşu boşuna harcadı. Ben ama hayranlarıma bir söz verdim önceki videomda. Hayır, hayır, bana atma, bana atma abicim. Lütfen bana atma abicim, ben yaşlıyım abi. Ya abi neden yaptın bunu bana? Arkadaşlar bu videoyu da 10 dakika yapacağım hadi. 12 düşmanı yok et diyor. 4 düşman kaldı. 4 düşman da ne ki? Ben çocukluğumda 5 düşman öldürüyordum. Evet, ben bunu alacakmışım. Ben bunu alıyorum ve direktmen yani hakiki adamımıza bulu atıyorum. Evet, ver bula. Bulu yükseltmem lazım çünkü bul birinci seviye. Yani bulun birincisi. 20 lira mı? Bir dakika ben dükkana gideceğim ya. Ya benim profilimin böyle olmasına bakmayın. Aslında çok iyi oynuyorum. Profilden yani bakın buradaki bütün adamları alabilirim ama almak istemiyorum. Paramı niye boşuna götüreceksiniz? Ben sizi biliyorum. Ben sizi biliyorum. Paramı boşuna götürttürüp benden alacaksınız. Arkadaşlar eğer şey yaparsam çiftle oynamakla çabuk olmam lazım. Çünkü size verdiğim sözü bir videodur atlattım yani. O videoda da kendimi kaybetmişim. O yüzden galiba. Çünkü arkadaşlar bu videoları siz izleyin diye yani izlemiyorsunuz. Ard arda çekiyorum yani. Allah Gel buraya, geldi geldi. Aa, geliyorum. Geliyorum. Nasıl ölüyorum? Öldürsene onu. Evet arkadaşlar. Shelly benden akıllıymış, onu öğrendim bugün. Ne demek? Shelly akıllı demek. Shelly bak. Jolt kızlara sataşmayın. Kızlara sataşmayın. Erkekler Allah. Ya ben erkeklere Allah dedim ve bu videoda herhalde o sözümü tutamayacağım. Videoyu kapatıyorum. Aşağıda kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de şurada evet, videoyu kapatmam lazım. Çünkü videolar uzadıktan sonra size atamıyorum. Evet, videoyu kapattım. Hoşça kalın.